Köklü bir tarih ve sayısız oyun serileri, Sega şirketinin başına gelen kriz ve sonrası. Merhaba dostlar, ben Kodye. Bugün futbolda menajerlik oyunları tarihine adını altın harflerle yazdıran Football Manager yirmi beşin neden iptal edildiğini bütün ayrıntılarıyla anlatacağım. Sega, bin dokuz yüz kırklı yıllarda kurulmuş ve zamanla arcade oyun makineleri, video oyunları ve ev tipi oyun konsolları üretmeye başlamış bir Japon teknoloji firmasıdır. bin dokuz yüz seksenlerde Sega'nın popüler oyunları ve konsolları piyasada büyük yankı uyandırmıştır. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında piyasaya sürülen Sega Dreamcast, teknolojik ilerlemelerle dikkat çekmiş olsa da PlayStation'la rekabet edememiştir. Sega'nın oyun konsolu pazarındaki başarısızlıklarının ardından, şirket oyun geliştirme ve yayınlama konusunda odaklanmaya başlamıştır. Video oyun dünyasının dev isimlerinden Sega, bugün önemli bir açıklama yaptı. Yapılan açıklamada, en azından bazı oyuncuların büyük bir heyecanla bekledikleri Football Manager yirmi beşin rafa kaldırıldığı duyuruldu. Ertelenip duran F M yirmi beş tamamen iptal edildi. F M yirmi beş gerçekten sancılı bir geliştirme süreci yaşadı. Hatta geliştirici ekip, oyunun çıkış tarihini iki kez ertelemek durumunda kaldı. Yapılan son açıklamaya göre oyun, gelecek ay piyasaya sürülecekti. Ancak bu da zamanlama açısından oldukça garip bir döneme denk geliyordu. Neticede dünyanın dört bir yanında futbol ligleri başladı ve Sega, ne yazık ki o dönemi kaçırdı. Hal böyle olunca alınan karar için çok da mantıksız diyemeyiz. Ön sipariş ile satın alan oyunculara para iadesi yapılacak. Sega tarafından yapılan açıklamaya göre, oyunu ön sipariş ile satın alan oyuncular para iadesi alacaklar. Sega, bu sürecin otomatik olarak yürütüleceğini açıkladı ve ön sipariş ile F M yirmi beş alan tüm oyunculardan özür diledi. Şirket, bundan sonraki süreçte Football Manager yirmi altıya odaklanacak. iki bin yirmi üçün sonlarında piyasaya sürülen F M yirmi dört ise bu süreçte güncelleme almayacak. Oyunseverlerin elindeki tek çözüm, F M yirmi dörte kaldıkları yerden devam etmek olacak. Eğer Football Manager hakkında düşüncelerinizi paylaşmak isterseniz, yorumlar kısmını kullanmayı unutmayın. Eğer videomuzu beğendiyseniz, beğenmeyi ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.